Yüz yıl önce nasıl ki sen bize bu ülkeyi emanet ettin. Biz de seni yüzyıllarca unutmayacağız canım Atatürk. Seni çok seviyorum.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı benim en sevdiğim bayramdır. Çünkü bunu bize Atatürk armağan etti. Atatürk iyi kalpli, çocukları seven, kitap okumayı seven ve çalışkan biridir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı armağan ettiğin için çok teşekkürler Atatürk'üm.
Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Atatürk'e bu bayramı bize hediye ettiği için çok teşekkür ederiz. Nice yüzyıllara.
Atatürk yirmi üç Nisan'ı bize hediye edeli tam yüz yıl oldu. Daha nice yüzyıllar başka çocuklar da yaşasın bu güzel günü. yirmi üç Nisan'ımız kutlu olsun.
Karanlıktan aydınlığa kavuşmamızın yüzüncü yılında Atatürk'ümüzün armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, yirmi üç Nisan iki bin yirmi, yüz yıl geçti ama biz unutmadık. Bugün Atatürk bize armağan etti. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan meclisimiz açıldı. Bugünse yüzüncü yılı elbet bilir her nesil, çünkü hepsi kutladı. Benzeri yok cihanda, o hepimizin bayramı. Güzel yirmi üç Nisan atamızın armağanı.
Evet, bugün yirmi üç Nisan, yüz yıldır kutlanan atamın çocuklara hediyesidir bu bayram. Hiçbir engel tanımaz, kutlanır bu güzel armağan.
Bundan tam yüz yıl önce yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Atatürk Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu. Bugünü yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak tüm dünya çocuklarına armağan etti.
yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılını kutluyoruz. Atatürk'ü çok seviyoruz.
Bu bayram da seninle olacağız. Yüce sevgilerin ile dolacağız. Armağanındır yirmi üç Nisan bize, onar yıl birlikte anacağız.
yirmi üç Nisan dedi. Miras kaldı sizlere. Sahip çıkın çocuklar, gelecek güzel günlere.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı geldi bize ne mutlu. Atatürk armağan etti bu güzel yurdu. Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Dünyadaki bütün çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı Tüm çocuklara kutlu olsun. Bu güzel bayramı bize armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'e minnettarız.
yirmi üç Nisan en sevdiğim bayram.
Bu yıl meclisimizin açılışının yüzüncü yılı. Daha güzel günler için yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı evlerimizden hep beraber kutluyoruz.
Her açıdan Atatürk.
Atatürk'e teşekkür ediyorum. Başka hiçbir ülkede olmayan bu bayramı bize armağan ettiği için Atatürk'e teşekkür ediyorum. Bayramımızın yüzüncü yıl dönümü kutlu olsun.
Atatürk diyor ki, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, yirmi üç Nisan iki bin yirmi, yüzüncü yıl, ulusal egemenliğimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Bekler bizi.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.